Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babayı bulmak için bomba ile aşağıyı kaz diyor. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş kazmış. Biz buradan kazmayacağız. Heh, şimdi oyun dondu galiba daha yeni. Şöyle bir güzel bir delik oluşturalım. Ha bak şura çok iyi. Şuradan aşağı bırakmaya başlayalım. Arkadaşlar like atıp abone olun. Ne oluyor lan? Evet şuradan aşağı bayağı bir bırakacağım yalnız. Bayağı bir inmemiz gerekiyor aşağı. altı dakikamız var. Hadi biz o arkadaşın yanından inelim arkadaşlar bence. Evet. Şuraya ben atlayayım. Wow. Bu adam bayağı bir kazmış çünkü. Yani biz boşuna kazmayalım. Evet buraya düştüm. Şöyle bir köşeye çıkalım. Şuradan aşağı direkt spam atalım. Bayağı bir orada ta aşağı kadar kazmamız lazım arkadaşlar. Bomba geliştirebiliyor muyuz bilmiyorum. altmış beş K M diye bir kod varmış. Ama çalışmıyor, evet. altmış beş K M member yazıyor. Ama maalesef çalışmıyor. Buradan aşağı kadar atacağız. Bir keresinde Çin'i Bul diye bir oyun vardı arkadaşlar. Ta eskilerden. Bilenler bilir. Yalnız auto click açmanın bir mantığı yok çünkü yani tıklayınca zaten otomatikman aynı sayıda koyduğu için aynı e, saniyede bir şey değişmiyor. Şöyle iyice aşağı basacağım. Eksi binlerdeydi galiba. Bismillah. Şöyle şu köşeden kazalım bence, evet. Durmadan tıklayacağım. Benimle beraber inelim. Evet. O, ne oluyor, ne oluyor? Bir yerde şöyle kalayım. Aşağı tıklayalım. Arkadaşlar aslında oyunumuzun donması daha güzel. Çünkü yani tüm bloklar aşağı direkten düşüyor. Direkt biraz ses kısalım. Şöyle aşağı. Mesela oyunum donuyor. Bir sürü düşüyor aşağı arkadaşlar. O çok güzel. Biraz aşağı inelim. Oh. Nerede o yer gerçekten bilmiyorum. Adam geldi. Yes. Biri geldi ilk defa. Keşke o da bomba koysa biraz. Otomatik bomba mı?
Ne oluyor lan? Bir an ekranım karardı. Allah Allah. Atabiliyor muyum? Yok. Yani elimden bırakabiliyor muyum diyecektim arkadaşlar. Galiba biz bu tur yetişemeyeceğiz. Para kazanabiliyor muyum? Ha iyi. O zaman yüzey diyelim mi? Bomba dükkanı. Hmm. Benim param kaç? Çok az lan. Ha, zaten bu biraz sadece bir bomba, başka bir şey değil. Şurada da birkaç et şeyler gelecekmiş. Özel güç gibi galiba. Bizim biraz para kasmamız lazım. Kaç yazıyordu? Efsanevi oyuncu annem. Tamam. Babam nerede? iki bin beş yüz para. Goodbye diyelim. Şuradan aşağı direkt bas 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 yaparak ineceğim. Direkt yani direkt. Bekleme yapmadan. Hadi ne olur aşağı ulaşabilmiş olalım. Oh. En son burada kalmışız. Harbiden blok kırdıkça mı para artıyor? Ben ben benim niye bu kadar param az ya? Biraz fazla koyacağız arkadaşlar o zaman. Ha, koyduğumuz bomba sayısı diyor. Tamam. iki bin beş yüz yapacağız. Alışveriş ne? Telefon bombası ne? Ee, hep bu oyunlarda böyle yapmayı çok severim. Acaba slash emote çalışıyor mu? E yani slash e. Slash emote de vardı arkadaşlar. Onları hiç ben çalıştıramıyorum. Slash e bence. Tamam. Biraz dans ettik. Hadi de başlayalım. Büyük ihtimalle arkadaşlar yetişemeyeceğiz. Çünkü bayağı bir aşağıdayız. Yani yukarıdayız. Ve bir dakikamız kaldı. Ta eksi bin beş yüze falan gitmemiz lazım.
Ah, kolum ağrımaya başladı. Neyse devam ediyoruz. Biraz aşağı atlayalım. Full'den bir atlayalım. Nereye gelmişiz? Adamlar da yardıma geliyor valla. Lan dur dur oğlum, tıklama. Ha, şuradan kazacağız, tamam. O adama bırakamam. Aslında adamla beraber tıklayınca hayvan gibi inebiliriz. Tabii çok iyi tıklaması lazım. Aynı şekilde benim de. Hadi. İnebildiğimiz yere kadar para versin bari. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar yani. Siz de bir like atarsınız. Galiba bu turu bir şey yapamayacağız. Yani yetişme ihtimalimiz çok düşük. Daha bir sürü bölüm var. Şu köşeden bir bakabilir miyim? Şuralara birkaç bomba koyayım da. Yani evet. Şuradan bir bakayım. Neyse, bakamayacağız zaten. Ha, bakayım. Evet, aşağı yaklaşmışız. Ama çok da değil yani arkadaşlar. Bayağı da fazla değil. Nasıl az kalmış ha. <clears throat> Hadi. Biraz fazla hızlı tıklamam lazım. Arkadaşlar lütfen abone olun ki bu tarz içerikler gelsin. <clears throat> Yok arkadaşlar daha var ya, bu bunu indirmek imkansız. Daha eksi bine gitmemiz lazım. <clears throat> Gerçekten imkansız. Şimdi hepimiz bir yerden başlayalım. Bence gelin şuradan başlayalım. Herkes gelsin buraya. Oo çok iyi çok iyi. Hani bombamı geliştirseydim ben de hayvan gibi atacağım da. İşte. Oyunum kasmaya başladı. Bilgisayardan bir değişik sesler geliyor arkadaşlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Herkes aynı anda koyduğu için blok hayvan gibi artıyor. Bence biz bu tur yeneriz ya. Her, herkes buradan tıkladığı için. Baksana üstten ikişer ikişer yağdırıyorlar. Altta da birileri var. Hayır, birisi çıktı ya. Herkes çıktı. Hayır, iki kişi kaldık ya. Niye herkes çıktı? Yağdıran herkes gitti ya.
En çok şuraya inmiş. Hayır, buraya inmemiş en çok galiba. Nereye inmiş en çok? Kanka gel şuraya. Neyse, oraya kırık. Birazcık daha tıklamam lazım. Ah kolum. Tıkla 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 tıkla. Yüzeyde. Evet. Hemen şuraya geliyorum. Yepyeni bombamızı alıyoruz. Bu bombayı satın alamazsın. Ee, benim yani bomba koymam ne işe yaradı yani? Parayı nereden kasacağım? Ha, delireceğim galiba. Ah. Yeniden doğuş. Bombaları ka- Aha. Param değişmeyecek. Ama para nasıl kazanıyorum? En aşağı inerek. Tıkla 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 tıkla. Bekle, nereden indik biz? Şuradan. En aşağı inerek bunu başaracağım. Başarmam lazım. Para böyle zor kasılıyorsa ben nasıl atlayayım onu? Neyse arkadaşlar, biz farklı bir oyuna girelim. Ha, bu biraz sarmadı. Evet, neye girelim? Zıplama ve zıplama. Herhalde ben buna girmiştim. <clears throat> Kardeşim katılmıştı. Ben de ona katılmıştım arkadaşlar. <clears throat> Yalnız arkadaşlar on on beş dakikalık videoları uzun uzun video olarak sayın. Yani birkaç video olarak sayın. Çünkü uzun video çekmek de zaten biliyorsunuz yoruyor. O yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım girmiş miyim önceden? Evet, girmişim. Biraz fazla param vardı. Paralarım nerede lan? Her şey sıfır yazıyor. Heh, düzeldi. Ben burayı tamamlayabiliyor muymuşum? Bekle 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 bekle. Tamam, sesi kapatalım. Yoksa telif yiyeceğiz. Buraları değiştirmişler. Arkadaşlar oyunda bir sürü şey değişmiş ama ben en yukarı gidemiyorum ki. <clears throat> En pahalı olarak bende bu var. Çok güzel bu atlayış. Yani ben en yukarı kadar çıkamıyorum arkadaşlar. Benim rekorum şura. Ben direkt atlayayım. Diğer dünyaya geçebiliyormuşuz. Of, ayağım yere geldi ya. Çok pis acıdı. Kilitli, kilitlendi, kilitlendi. Ha, buralar yeni gelmiş, onu gösteriyor. Yani benim burayı önce bir bitirmem gerekiyormuş. <clears throat> Tamam.
Şey alabiliyor muyuz? Yine bir şey. Balık kostümü bir B. Yok arkadaşlar, almayalım ya. dört yüz dayanıklık, ben bunu takayım. Takın diyeyim. Hı. Staminam niye biraz az başladı? Otomatik tırmanış diyelim. Biz de iksirlerimizi falan kullanalım. İki, ikili para kazan. Kullanın. <clears throat> Evet, bir milyonumuz oldu. Şu an birinci nasıl benim ya? Çok garip arkadaşlar. Galiba şuraya geldi bir şey ama şu nasıl birinci olmuyor? Neyse, garip. Yalnız arkadaşlar Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Bazı videoların yorumlarını yeni Discord sunucularımın I D'lerini atıyorum. Çünkü I D'lerini her hafta yenilemek gerekiyor. O yüzden atıyorum arkadaşlar onları her zaman. Evet, otomatikmen atladı. Şurayı biraz fazla uzatmışlar galiba. Yani sıradaki dünya için ne istiyor bilmiyorum. Şu köşede günlük ödüller var. Alalım. Bir tane çark var. yedi tane çark varmış. Bekleyelim. Bir daha tıklayalım. Bekleyelim. Bir daha tıklayalım. Bekleyelim. Tıkla tıkla yapacağım. Şu en nadir gelse var ya. Şu en büyükleri arkadaşlar hiç ona denk gelmemesi için kodları öyle ayarlıyorlar. Yani hiçbir zaman ona denk gelmiyor. Şansınıza göre yapıyorlar aslında ama şans hiçbir şey alakası yok. Evet, şu köşeleri gerçekten değiştirmişler. Yukarıya geldik. İksirlerimiz gelmiş yine. İkili para kazanan bir tane daha mı kullansam? Yok, kullanmayalım. on tane kullanabiliyormuşuz zaten. Evet, otomatik tırmanışı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Like atıp abone olmayı, kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar ve bye bye. Like at, abone ol. Crazy Tower'da oynamayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.